Merhaba arkadaşlar, bugün Müslüman ilk on bir ile oynayacağız. Kadromuz böyle. Maça başlayalım. Maç başladı. Pogba pas. Hadi Mahrez. Ah be, ters ayak. Pas geldi. Mahrez. Baskı. Aldık ve pası verdik. Benzema. Dışarı. Topu ayağına gene aldı Benzema. Ve gol. İkinci yarı başladı. Pas. Mahrez. Olmadı. Pogba. Kaleci. Orta. Hadi Benzema. Mahrez. Hadi Salah. Kaleci. Korner kullanıyorlar. Kafa vuruşu ve gol yedik. Maç bitti, görüşürüz.